Şey, seninle önemli bir şey konuşmak istiyordum.
Söyle.
Neyse boş ver. Sanırım şu anda biraz sinirlisin. Sakinleştikten sonra konuşuruz.
Sana kızgın değilim ki aptal kız. Söyle hadi.
Şuna bak. Üniversite başvuruları yarın başlayacakmış. Ben on ikinci sınıfa kadar okudum. O yüzden eğer izin verirsen üniversite başvurusu yapmak istiyorum. Hem okumayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Şey, lütfen.
Neden daha fazla okuyacaksın? Zaten okuyacağını okumuşsun. Çocukları da çalıştırıyorsun. Daha fazla okumana gerek yok.
Priyu haklı kızım. Daha fazla okuyup da ne yapacaksın? Evlisin, ailen ve çocuklarınla ilgilen.
Anne, dayı, hem ev işi yapıp hem dersime çalışabilirim. Okumayı çok istiyorum, lütfen. Tamam peki. Eğer öyle istiyorsanız sizi zorlamak istemem.
Burada hepimiz senin okumanı istiyoruz. Formu doldurabilirsin.
Virendra.
Yapma anne, bırak okusun. Hem kocası olarak onun isteklerini yerine getirmek benim görevim. Şimdilik çocukları çalıştırabiliyor. Ama çocuklar büyüyünce ne yapacağız? Eğer kendisi okumazsa çocuklara nasıl öğretecek? Hadi.
Teşekkür ederim.
Aptal kız. Ne yapıyorsun sen? Önce sen geç.
Abla!
Priyu, sen, sen iyi misin? Sana ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Bu, bunu sadece enişteme anlatabilirim.
Ne oldu anlat.
Priyu.
Enişte, evlenmeden önce bana bu ailenin gelini olduğumu söylemiştiniz. Ve beni her zaman koruyacağınıza söz verdiniz. Vipav, oteldeyken bana yine saldırmaya çalıştı. Hatta bana vurdu. Beni bir canavarla birlikte gönderdiniz.
Priyu.
Enişte, kollarımdaki şu izlere bakın. Bakın, bakın. Bana çok kötü vurdu. Bu izler onun elinden neler çektiğimin kanıtı.
Zar zor da olsa canımı kurtarmayı başardım. Yoksa beni yaşatmayacaktı abla.
Lütfen sakin ol.
Sen, sana gününü göstereceğim.
Hey!
Abla.
Sakın bir adım daha atayım deme. Orada dur. Bak ona. Bak! Seni uyarmıştım. Priyashi'ye en ufak bir yanlış yaparsan sana acımam dedim. Ama sen iğrenç hareketlerine devam ettin.
Abi yalan söylüyor. Lütfen inan bana. Üzerime suç atıyor abi. Bu yaraların hepsi sahte.
Bırak onu.
Baksana, bak. Bakarsan anlayacaksın. Yemin ediyorum güven bana abi. Bana tuzak kuruyor ve...
Tek kelime bile etme artık. Saçmalamayı bırak. Sadece Priyashi'ye zarar vermekle kalmadın. Aynı zamanda abini de öldürmeye çalıştın. Çagan bana bütün gerçekleri teker teker anlattı. Hı? Sen beni öldürmeye çalıştın değil mi? Çagan'a bana saldırması için emir verdin.
Sen ne diyorsun?
Evet anne, bu doğru. Sadece adamını üzerime salıp beni öldürmeye çalışmakla kalmadı. Arazi anlaşmasında üzerime suç atarak beni hapse attırmak için başkalarıyla plan yaptı.
Ahlaksız katil. Bize daha neler yaşatacaksın? Ben seni bunun için mi doğurdum? Bana bu günleri gösteresin diye mi doğurdum? Daha neler yapacaksın? Keşke seni doğuracağıma ölseydim. Hiç düşünmedin mi böyle bir şey yaparsam annem? Annem ölür demedin mi? Söyle. İğrenç bir suç işledin. Hem de çok iğrenç bir suç. Abin seni kurtardı. Abin evlendirdi. Yoksa şimdi hapislerde çürüyordun. Ve sen bu köyün muhtarının canına mı kastettin? Şimdi ne yapacaksın söyle. Ben artık, ben artık senin annen değilim.
Anne.
Anne deme bana.
Beni affet anne lütfen. Abim beni Priyashi ile zorla evlendirdi. Çok sinirlendim ve aklımı kaybettim. O yüzden ben abimi Çok özür dilerim anne.
Bana anne deme. Anne deme. Ben artık annen değilim. Artık annen değilim. Artık annesi değilim. Virendra onu istediğin gibi cezalandır. Bir annesi bir abisi yokmuş gibi düşün. Ona vereceğim bütün cezalar kabulüm. Ona öyle ağır ceza ver ki hayatı boyunca hiç unutamasın. Yaptığı iğrençlikleri unutamasın. Sen abini nasıl...
Evet anne. Preyashi'ye yaptığı korkunç şey için ve beni öldürmeye çalıştığı için en ağır cezayı alacak. Aklı başına gelene kadar karanlık bir odaya kilitlenecek ve çıkmasına izin verilmeyecek.
Ama ama abi ben...
Ama hepsinden önce Preyashi'ye yaptığı yanlış için ona cezasını Preyashi'nin kendisi verecek. Ve bütün köy buna şahit olacak. Öne çık Preyashi. Şu siyah külü al. Vibhav'ın yüzüne sür. İşlediği karanlık suçlar için yüzünü siyaha bula. Bir eşek getirin ve Vibhav'ı üzerine oturtun. Preyashi, şimdi onu götür ve köyde dolaştır. Ve bu sopayla ona vur. Vücudunda açtığı yaraların iki katını yapana kadar da durma. Yap ki anne, kız kardeş ya da eş bütün kadınlara saygı duymayı herkes öğrensin. Eğer saygı duymazlarsa sonuçlarının ne kadar ağır olduğunu anlasınlar. Bir erkek ailesini korumakla yükümlüdür. Onları öldürmeye çalışmaz.
Bunu bütün köy öğrensin. Muhtar kendi öz kardeşine bunu yapabiliyorsa diğerlerine neler yapabilir görsünler. Onu bütün köyde dolaştırdıktan sonra karanlık bir odaya kilitleyin. Ve anahtarını da Preyashi'ye verin. Gidin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.